Günaydın.
Günaydın millet.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın Şengül teyze. İnşallah iyi uyumuşsunuzdur ya. Ufaklık iyi uyuyabildin mi bari?
Uyudu yavrum uyudu, sen dert etme. Doruk, sana da çok teşekkür ederim evladım. Sağ olun, zor zamanımızda evinizi açtınız. Misafir ettiniz bizi. Eksik olmayın.
Lafım olur Şengül teyze. Ama keşke biz ilk gece de evde olsaydık da siz de başka yerlerde kalmak zorunda kalmasaydınız.
Olsun kuzum, olsun.
Zehra nerede?
Vallahi şimdi mesaj atmış o da. Yani siz uyandırmadan sessizce çıkıp gitmişler. Bari okula bırakmaya gitmiştir herhalde. Gelir şimdi.
Amcam nerede?
Nasıl nerede ya? Ben elini yüzünü yıkamaya gitti sandıydım.
Gitti, yıkadı. Sonra çıktı ya evden. Ben sen biliyorsundur sanmıştım.
Ya fırına falan gitmiştir. Ben onu bir arayayım.
Allah Allah.
Geçecek oğlum, geçecek. Bu da geçecek. Söz veriyorum, döneceğiz evimize, tamam mı?
Ee, ne yapacağız şimdi? Teyzeme mi gideceğiz?
En son gittiğimiz zaman nasıl kovacağını şaşırmıştım. Fadırım, ya siz Madırım'la boşanınca sen bir otele gitmiştin. Acaba topluca oraya mı gitsek?
Evet amca, ne kadardı otel?
Geceliği yüz lira.
Vallahi biz bu parayla bir oda bile tutamayız.
Şu yaşımda çocuklarımı sokakta yatırdım ya bu soğukta. Allah da benim belamı versin.
Bela okuma. Kurban olayım bela okuma.
İki tabak kaldıracağım diye Ayten Hanım benden istediği maaşa bak sen. Hadi be oradan. Ben kendim kaldırırım tabaklarımı.
Ne yapıyor ya orada? Duruyor mu? Geliyor.
Geliyor. Sonra? Günaydın. Hayırdır bu saatte? <laughs> Rüyanda mı gördün beni yoksa?
Karakola gidip bildiğin her şeyi anlatacak mısın?
Sen Şengül delirtmem için bana yardımcı olacak mısın?
Ailem için geldim. Sadece ailem için.
Ailen için. Sadece ailen için. Son gülen iyi güler Şengül.
Bu da büyüyecek kuzum senin gibi inşallah. Kocaman olacak. O günleri de göreceğiz İnşallah. Bu vicdansız beni niye arıyor ki, ne istiyor? Alo, ne istiyorsun? Yetmedi mi çektirdiğin çileler?
Sana iyilik etmek için arıyorum bu defa.
İstemem senin iyiliğini miyiliğini.
Ayla dolandırdı seni.
Ne?
Ya bu zeytinyağı işinde diyorum. Ayla dolandırdı seni. Önce Hilmiye'nin dayı oğlunu buldu, sonra da Hasan'ı.
Nasıl?
Senin açgözlü olduğunu bildiği için oyun kurdu sana. Şahidim ben de. Ha Şengül, dava açmak istersen şahitlik ederim. Hatta gerekirse Hasan'ı bile bulurum ha.
Sen niye bana bu iyiliği yapıyorsun?
Çünkü ben iyi kalpli, temiz, harikulade bir kadınım. Senin sefilliğine, cahilliğine acıdım da o yüzden yapıyorum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.